Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Keltlerden, Galyalılardan, ikisinin aynı millet olduğundan bahsetmiş idik, akraba topluluklar ve Druid denen din adamlarından bahsetmiştik ve Altın Dal diye bir inanç sistemi olduğunu vurgulamış ve Altın Dal'ın ne olduğunu da anlatmayı bu bölümümüze bırakmıştık. Bu bölümümüzde de Keltlerin inanç sistemi olan Altın Dal'ı ve onları bu sistemi belirleyen Druid ismindeki din büyüklerinden bahsedeceğiz. Ve antik kaynaklardaki resimlerde Hayat Ağacı diye isimlendirdiğimiz ağacın aslında inanç ağacı, din ağacı diyebileceğimiz bir şeyi temsil etmiş olma ihtimalinin daha yüksek olduğu kanaatine varmış idik. Bu kanaate niye vardık? Bu bölümümüzde de bunu değerlendirmeye çalışacağız. Evet, Altın Dal sistemini ilk defa Aytunç Altındal rahmetliden duymuştuk. Keltlerin inanç sistemi. Keltler yaratılışla beraber tek bir dinin var olduğunu ve sonradan gelen hak dinlerin bu ağacın dalı olarak bu ağaca eklendiğini savunuyorlar ve buna inanıyorlar. Peki Keltler gerçekten de yaratılışla beraber oluşan ağacı sonradan gelen hak dinleri tespit edip bu ağaca dal olarak eklemişler mi? Bunun tarihte bir kanıtı var mı? Öncelikle bu Druid rahiplerinin bir grup olarak gelen hak dinleri de takip ettiğini düşünüyoruz. Çünkü bununla ilgili daha önce bazı bulgularımız vardı. Hz. İbrahim döneminde Hz. İbrahim'in Sara'dan olan oğlu var, Hacer'den olan oğlu var. Bir de pek kaynaklarda rastlamadığımız Kantura diye üçüncü bir eşinin olduğu ve bundan doğan 6 tane oğlunun olduğundan bahsedilir. Bu oğullarının bir bölümünü Orta Asya tarafına, yani Orta Asya diyemeyiz ona da, Buhara Semerkant diyebileceğimiz bölgeye, yani bugünkü Özbekistan, Kazakistan'la Kuzey İran arasındaki bölge diyelim. Bu bölgede hak dinleri takip eden bir grubun olduğunu anlıyoruz. Çünkü Hz. İbrahim oğullarının bir bölümüne Allah'ın özel isimlerini öğretip o isimlerle dua ettiğinde yağmur yağdırabilmeyi öğretiyor. Ve bunları bu bölgeye gönderiyor, Türklerin bulunduğu bölgeye. Horasan bölgesi diyelim daha doğrusu, daha net anlaşılır. Horasan bölgesine geldiğinde Hazerlerden bir grup, Hazerler de Hazar Denizi ile Karadeniz arasında yaşayan halklarda Hazer ismi geçiyor bazı kaynaklarda. Hazerlerden bir grup gelmiş. Çocuklar da bunlara Tanrı'nın özel isimlerini babalarının öğrettiğini, bununla yağmur yağdırdıklarını söyleyince Hazerler de diyor ki babanız çok mübarek bir insan olmalı, bu Allah'ın bu özel isimlerini size öğrettiğine göre demişler. Rivayet böyle. Şimdi burada Hazerlerin de bu isimleri daha önceden bildiğini anlıyoruz ki çocuklara bu isimleri babanız size öğrettiğine göre demişler. Yani Allah'ın bu özel isimleriyle de Türkler geçmişte ya da taşında kullanarak yağmur yağdırabilen bir millet imiş. Bu milletin içine geldiğinde bu isimleri daha önceden bildikleri için bu çocukları kabul etmişler. Ciddi olarak dinlemişler diyelim. Evet, bu dini araştıran, hak dinleri araştıran bir grup Horasan bölgesi ve Hazer bölgesinde diyebiliriz. İşte Avrupa'daki bunun karşılığı olan grubunda Druidler olduğunu anlıyoruz. Neden anlıyoruz? O konuyu da açıklayacağız. Ve Druidlerin de Mitra inancıyla gelen hak dinleri takip ettikleri, çünkü Galyalılar, Frikler, ki Frik şapkası giyiyor zaten Mitra'da, ve Anadolu üzerinden Avrupa'ya, Tibet'ten, Uygur bölgesi Tibet, Tibet'ten Mezopotamya, Mitra aracılığıyla Anadolu, oradan Avrupa'ya kadar uzanan bir hat üzerinde dini bir gizli bir grubun rol aldığını görmekteyiz Mitraizm üzerinden. Ki Persler güçlenip Mitra'ya inanan Kelt kökenli ya da Anadolu kökenli halklar buradan itilmeye başladığında Mitraizmin Roma'ya kaydığını, merkezine ve burada Romalı askerler arasında büyümeye başladığını görmekteyiz. İşte bu hat üzerinden Druidlere giden bir hat var diyebiliriz. Bunu hissediyoruz, görüyoruz ama ispatlamak için aradaki parçaları tamamlamamız lazım. Onu henüz tamamlayabilmiş değiliz. Dediğimiz gibi Mitra ile bir bağ olduğuna inanıyoruz ki Druidler de tıpkı Mitraizm gibi inançlarını, ritüellerini gizli yapan, Gizli din adamları diyelim. Kayıtlara geçmemişler çünkü bu konuda hiçbir kayıt henüz ele geçmemiş. Bunun haricinde Mitra'nın dediğimiz gibi Frig başlığı kullanması ve bu başlığın Fransız ihtilalinde özgürlük simgesi olarak kullanılmış olması, Truvalılarda da, Truva tanrılarının birinde de bu başlığı görmekteyiz. Yani ortak bir temel tarih, kültür ortaklığı, inanç ortaklığı bu bölgede hissediliyor. Ve dediğimiz gibi Mitraizm gibi gizli bir teşkilatlanma Druidlerde. Biz Mitra'nın Anadolu üzerinden Keltlere, Galyalılara kadar uzandığını düşünmekteyiz. Bunun nedenlerini şimdi Akdinleri takip eden bir grup, Keltlerin Druid rahipleri. Bunu nasıl anlıyoruz? Tarihte bunun bir karşılığı var mı? Bunu araştırdığımızda şöyle bir durum ortaya çıktı. Os tamgasını görmekteyiz eski yazıtlarda. Os tamgası Türklerin gök tanrı inancının sembolü diyebiliriz Os tamgası için. Os tamgasını aklımızda tutalım. Çünkü bu Os tamgasını daha sonra Hristiyanlığın kabulünden sonra daha doğrusu Kelt haçı üzerinde de göreceğiz. Yani Kelt haçı Hristiyanlığın haçıyla Os tamgasının birleşiminden oluşan bir haç şekli. Onun haricinde inanç konusunda Jules Caesar, Keltler ve Galyalılar ruhun ölmediğine inanıyorlar diyor. Bu günümüzde de ruhun ölmediği, cennete ya da cehenneme gideceği ki Mısırlılarda da öyle, ölümden sonra bir yaşamın olduğu, hatta Mısırlılar o kadar abartmış ki bu işi, normal evlerinden daha konforlu mezarları. Mısır'da açılan tarihi mezarlardan da görmekteyiz. Müthiş masraf yapılmış. Demek ki o kadar inanıyorlar ölümden sonra bir yaşamın olduğuna. Şehitlik anlayışı da var İskandinavlarda. Mesela onlar da savaşta ölünce Tanrı'nın sarayında sonsuza kadar yaşayacağına inanıyorlar. Keltler ve Galyalılar da ruhun ölmediği, ölümden sonra yeniden başka bir hayat bulacağı inancı devam ettiğini görmekteyiz Sezar'ın kayıtlarından. Strabon'da Keltlerin adaletli insanlar, çok adaletli insanlar olduğundan bahsediyor. Adalet dediğimizde eski dönemlerde Budizm, bu da Saka Türk'ü bir Nepal'i yöneten Saka Türk'ü bir kralın oğluydu bu da. Bu nedenle Sakyamuni diyor Hindistanlılar, yani Saka Prensi diyor. Protokol ismi öyleydi. Yani Buda'nın babasının ve annesinin Nepal'de yaşayan Türk soylu halklardan, Kuşitlerden olma ihtimali var.
Bu nedenle Türkler de Budizmi benimsemesindeki temel noktalardan birisi de bu olabilir. Kamil insan, yani ahlaklı insan nasıl olur? Kamil insan nasıl olur? Yani Nirvana'ya varmak diyelim, kamil insan olmak. Yani Budizme ahlaklı insan nasıl olunur öğretisi diyebiliriz. İşte Strabon'un çok yüksek ahlaklı insanlardı demesi Keltler için Budizmle bir bağ olabilir mi diye baktığımızda da Keltlerin ritüellerinde, dini ritüellerinde kullandığı Kelt çarkı denen çarkın Budizm'in sembolüyle birebir aynı olduğunu görmekteyiz. Ki Budizm'le de zaman içerisinde bir bağı olmuş olabilir diyebiliriz Keltler için. Yahudilik geldiğinde Yahudiliği de araştırmışlar. Fakat Yahudiler, daha doğrusu Museviliği de araştırmışlar. Musevilerin tanrısı Elohim, bizim Allah inancımıza yakın. Yahudilerin tanrısı ise Yahova, Yahve. Yahve sadece bizim tanrımız diyor Yahudiler. Onların inancına göre aynı insan gibi insanlaştırmışlar Tanrı'yı. Sinirlenebiliyor, siniri geçince affediyor falan. Böyle bir Tanrı Yahve. İşte Keltler dediğimiz gibi yaratılışla gelen tek bir din var. Sonradan gelen dinler bunun dalıdır diyor Kelt inancı. İşte bu ana gövdeye uymuyor bu tanrı şekli. Bu nedenle Musevilik kabul edilirken Keltlerin bir kolu olan Cermenler, yani dil üzerinden akrabalar Cermenlerle, Cermen ve Hazar bölgesine doğru uzanan bölgede Museviliği görüyoruz ama Keltler bundan biraz uygun görmemişler Druid rahipleri. Demek ki Museviliği Keltlerde yaygın olarak görmüyoruz ama onu da kabul etmeme nedenlerini Aytunç Altındal bu şekilde bahsetmiş idi. Onun haricinde Hristiyanlığı kabul etmişler. Fakat Hristiyanlığı kabul ederlerken de Romalılarla sürekli savaş halindeler zaten. Bu halkların savaşı olmakla beraber inançta da ayrılar. Bu nedenle Katolik kiliseyle de savaş halindeler. Zaten Katolik kilise Avrupa'ya birçok Haçlı seferleri düzenlemiş. İskandinavlar, Galyalılar üzerine. Yani Roma'ya destek veriyor aynı zamanda. Vatikan'da halkı bu orduya katılmak için ikna ediyor diyelim din üzerinden. Fakat bunlar Vatikan'ın inancını, Hristiyanlığını kabul etmiyorlar. Özellikle Fransa'da yoğun olan bu Kelt halkı İspanya'nın üst kısmındaki uç bölgede burada Aziz James var. Havari Yakup. Yani 12 havariden biri Barnabas'ın kardeşi Havari Yakup gerçek Hristiyanlığı yaydığına inandıkları için, daha doğrusu onu dinlemiş Keltler, onun anlattığı Hristiyanlık altın dal dediğimiz sistemin ana gövdesine uyuyor. Onun için Aziz James'in getirdiği Hristiyanlığı kabul etmişler. Bu nedenle de Katolik Kilisenin, Vatikan'ın öğretilerini reddetmişler. Bu nedenle de uzun yıllar, 30 yıl savaşları falan genelde bu konularla ilgili. İşte bu nedenle Vatikan'a değil, İspanya'nın kuzeybatı ucundaki Aziz James'e bağlılar ki burayı da haç yolu yapmışlar. Buraya hacca gidip geliyorlar. İşte benimsedikleri Hristiyanlık şekilde de bu olmuş ve Kelt haçıyla sonuçlanmış. Aynı zamanda da Galya bölgesinde bulunan bir Kelt haçının üstünde Bismillahirrahmanirrahim yazdığı Aytunç Altındal tarafından açıklanmıştı ki kayıt numarasına kadar da veriyordu Aytunç Altındal. Mücevherler bölümünde saklı tutulduğu, halka gösterilmediği bahsi geçiyor. Besmele yazdığı için bu haçın üstünde. Onun haricinde İsa'dan sonra 700'lerde, yani Türklerin Müslümanlığı kabul ettiği dönemle aynı tarihlere gelen bir dönemde Kral Offa altın sikkeler bastırıyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor Arapça bu altın sikkelerin üstlerinde. Yani araştırmışlar yeni bir hak din geldi diye, ona bakmışlar, ana gövdeye de uyuyor, Müslümanlığı da kabul etmişler. Bunu bu şekilde çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabi bunun hemen ardından Vatikan aforoz ediyor Kral Offa'yı ve Haçlı Seferi düzenlenip İngiltere üzerine. Ondan sonra Kral Offa devrilip ilk İngiltere kralı göreve başlıyor. O günden sonra da bu bölgeyi İngiltere Krallığı olarak görüyoruz tarihi süreç içerisinde. Evet, Budizmin çarkı, Os damgası, Yahudiliği görmüyoruz çünkü Tanrı inancı Yahudilerin ana gövdeye uymamış, kabul etmemişler. Ama sonrasındaki gelen Hristiyanlığı ve daha sonra gelen Müslümanlığı kabul etmiş görünüyor. Altın dal sistemi diyebiliriz Keltler için.
Evet, altın dal ökse otuyla temsil edilmiş. Ökse otunu araştırdığımızda ökse otu asalak bir bitki. Kendisini ağaç dalına aşılıyor diyebiliriz. Ve ağacın orijinal dalıymış gibi ağaçtan şekli farklı olmasına rağmen aynı gövdeden türemiş bir dal gibi görünüyor. Bu da yeni gelen dinin ana gövdeyle uyum sağlayıp ne kadar uyum içerisinde olduğunu temsil eden ilginç bir sembol seçmiş Keltler. Ökse otunu seçerek gerçekten de sonradan gelen fakat ana gövdeye orijinal bir dalmış gibi yapışıp burada gelişen yeni bir dal. Bunun yaprakları iksir yaptığı söyleniyor druidlerin. Bunun yaprakları özellikle meşe ağacındaki ökse otu. Bunun yaprakları nörolojik bozuklukların tedavisinde kullanılıyor, yardımcı oluyormuş tedaviye. Kalp sağlığına iyi geliyormuş. Fakat genelde ökse otundan bahseden uzmanlar uyarıyor. Onun için biz de uyarmış olalım. Bitkinin ilk meyvesi akla geliyor yenilecek yer olarak ama bunun meyveleri çok zehirli, sakın yemeyin diyorlar. Bu nedenle ökse otunun meyveleri zehirli olduğu için, çiçeği zehirli olduğu için kullanılmaması önemli söyleniyor, uyarılıyor. Yaprakları kullanılıyor ökse otunun ve yaprağı dediğimiz gibi işte kaygı ve stres seviyesini düşürüyor. Nörolojik bozuklukların tedavisine yardımcı oluyor dediğimiz gibi. Ökse otunun bu yönü de oldukça ilginç. Çünkü Druidlerin iksir yaptığı Asterix miydi bir çizgi film vardı. Buradaki Druid rahibini de görmekteyiz bu çizgi filmde. Ondan az sonra bahsedeceğiz. Bu iksirle yenilmez savaşçılar haline geliyordu Galyalılar. İşte kaygı ve stresin seviyesini düşürmesi, bu iksirin de çizgi filmde ve çizgi romanda geçen bir karakterlerin olayı, güç kazanmayı sağlayan iksir mi diyelim ona. Yani böyle bir karışım. Üretilen bu iksirin de ökse ağacından, pardon ökse yapraklarından yapıldığı da sanki gerçekmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani uygun bir ihtimal görünüyor. Evet, nörolojik kalp rahatsızlıklarına iyi gelmesi, kaygı stresi, yani inanç da aynı etkiyi yaratan faktörlerden birisi. Bu da ökse otunun sembolü olarak seçilmesinde oldukça uygun. Demek ki bu druid denen şifacılar bitkileri gerçekten de çok iyi tanıyormuş ki ancak bu kadar benzerlik olur bir dini temsil eden bir bitkinin seçilmesinde diyelim.
Evet, Asterix dediğimiz çizgi roman, çizgi film, tabii ki Keltlerin ve Druidlerin tarihi kaynaklardan alınan özellikleri toparlanmış ve bu çizgi romanda kullanılmış idi. Burada büyücünün belinde altın bir orak görmekteyiz. İksiri yapan büyücünün belinde ki bu iksir yapılırken de meşe ağacında yetişen öksü otları tercih ediliyor ve altın orakla kesiliyormuş. Niye altın orakla kesiliyor bu bilmiyoruz. Belki kutsal sayıldığı için değerli bir madenle kesiliyor. Bundan işte Asterix karakterindeki büyücü iksir yapıyor. Bunu içen Galyalılar da müthiş savaşçılar haline dönüşüyorlardı bu çizgi roman içerisinde. Altın oran mitolojide de geçtiğini görmekteyiz. Ve öksü otundan iksir yapılmasının, işte içenlerin kaygı stres seviyesinin düşmesi, üstün savaşçılar haline gelmesi, din, mitoloji ve bu öksü otunun özellikleri birleştiğinde konunun mantığa yatan ve yatmayan şekli az çok ortaya çıkmış oluyor. Yani mitoloji ile gerçeklikleri karşılaştırdığımızda bunların anlatımların çoğunun gerçek olabileceğini de net olarak anlıyoruz. Evet, Mitra ile de bağlantısı olabileceğinden bahsetmiş idik. Ve Mitra'nın başlığının özgürlük sembolü olduğu Keltlerde ondan da bahsetmiştik. Mitra ve Druidler arasında Tibet üzerinden Fransa'ya, Galya'ya kadar, İngiltere'deki Galya'ya kadar bir hat üzerinde muhtemelen Mitra inancının gizli yapılanmasının bir hat oluşturduğunu ve bu hatın diğer ucunda, bir ucu Uygur bölgesi iken diğer ucunda da Druidlerin olduğunu gösteren bir büyük resim ortaya çıkıyor ama dediğimiz gibi aralarda henüz eksik parça var. Onları tamamlayabilirsek daha net bilgiler sunabileceğiz sizlere. Bu bağlantıyı haklı gösteren bir olay daha var. Hristiyanlık geldiğinde bir Vatikan'ın Katolik inancını oluşturan Tarsuslu Pavlus var. Bir de Hz. İsa'yı Tanrı'nın oğlu değil peygamber olarak kabul eden Hataylı Pavlos'un öğretisine uyan Pavlikanlar var. Pavlikanlar Vatikan ve Bizans tarafından zulüm görmeye başladığında Sivas'a kaçıyorlar Hatay'dan. Oradan sonra Karadeniz bölgesine, yani Hazar'la Karadeniz bölgesine, Kafkas bölgesine kaçıyorlar. Daha sonra da oradan Kelt bölgesine gidip Fransa'ya kadar gittiklerinden bahsediliyor. Fransa'daki olan grup Begomiller ismini alıyor daha sonra. Biz Begomillerin mezar taşlarına baktığımızda da Oğuz tamgasının aynısını onların mezar taşında görüyoruz. Kelt taşında gördüğümüz gibi. İşte buradaki hat üzerinden de Hristiyanlık dönemine kadar da bu hattın aslında korunduğunu ispatlıyor bu Pavlikanların göçü bizlere bunu gösteriyor. Onun haricinde 100 yaşını geçmişti yanlış hatırlamıyorsam Yogi Kazım diye YouTube sayfasında bu kişiyi bulabilirsiniz. 105 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam, genç delikanlı, bugün bir delikanlının yapamayacağı kadar sağlıklı bir insan. Dedesi ondaki işte 3-4 yaşlarında Kur'an'ı okumuş, hatmetmiş. Özbekistan asıllı. Dedesi bunun farkına vardığında Yogi Kazım'ı çocukluğunda Tibet'teki rahiplere gönderiyor. Ve burada ilk Müslüman yogacı olarak yetişip Türkiye'ye dönüyor. Adana'da yaşayan ve orada bir merkez oluşturup kendi ürettiği, kendi tarzı olan yoga ile şifa ve spor yaptıran, şifa bulduran bir kişi. Oldukça ilginç bir hayatı var. YouTube'da Yogi Kazım diye geçiyor. Yoga Kazım diye de ulaşabilirsiniz. İşte dedesinin Müslüman olduğu halde Tibet'e göndermesi, günümüzde de hala bu bağın, grubun olduğu ve belki de Uygur'dan, Tibet'ten Keltlere, Galyalılara kadar uzanan bu hattın belki günümüzde de devam ettiğini varsayabileceğimiz bir varsayım karşımıza çıkarıyor Yogi Kazım'ın hayatı. Evet, bütün bunları anlattıktan sonra hayat ağacı, inanç ağacı olabilir mi dememizin nedeni, bu varsayımımızın nedeni altın dal sistemi idi Keltlerin. Yani yaratılıştan beri gelen tek bir din var. Sonradan gelen dinler bunun dalıdır. Aynı öksü otunun dala yapışıp ağaçla bütünleşip yeni bir dal oluşturduğu gibi iyi bir benzetme yapılmış. İşte bu altın dalla hayat ağacı bize aynı şeyi mi sunuyor, aynı şeyi mi temsil ediyor? Bu olasılık karşımıza çıkıyor. Asur kabartmasının üstünde mitolojilerine göre bu hayat ağacının üstünde Ahura Mazda'yı görmekteyiz. Acaba işte gövde Hazreti Adem'le gelen din, sonraki gelen dinler onun dalları, en üstte de Ahura Mazda'nın inancı dini geldiğinde o tepede o mu filizlendi şeklinde bir yorum yapmamıza neden oluyor bu görsel.
Bir de Asur kabartmasında karşısında hayat ağacı dediğimiz ağaç var. Bizim yorumumuza göre Keltlerin inancı gibi dinleri temsil eden bir ağaç var. Ve bu figür ağaçtan bir çam kozalağı koparıyor. Acaba bu görsel bize aynı Keltlerin inancı gibi gelen Hazreti Adem'le gelen ağacın diğer dinlerle oluşmuş olan gövdesinden bir çam kozalağı koparıyor. Bu tohumu bir yere götürüp ekecek ve elindeki çantada o ağaçtaki bütün dinlerin inancının yazdığı suhuflar ya da mitolojik yazıtlar, her neyse bilemiyoruz. O çanta elinde, yani bu bilgiye hakim, dini bilgilere hakim bu çantayla beraber. İşte bu ağaçtan da kozalak koparıp bu inancın bütününün tohumunu başka yerlere ekmeye gidiyor gibi bir figür karşımıza çıkıyor. Bu ağaçtan kozalak koparmak neyi temsil ediyor? Acaba son gelen din, en üstteki dal ve o ağaçtan koparılan kozalak, ben bu inancı yayacağım diyen bir hükümdarı mı temsil ediyor? Niye böyle düşünüyoruz? Çünkü bu kozalağı 2 metreye 4 metre büyüklüğünde bir bronz kozalak heykeli bugün Vatikan'ın bahçesinde yer almakta. Vatikan'ın bahçesindeki bu sembolün de tohumları temsil ettiği, dinin tohumlarını temsil ettiği tabii ki net olarak anlaşılmakta. Vatikan'a kadar gitmiş olan bu kozalağın bazı mitolojik resimlerde ki tanrılaşmış figürlerin asalarında ya da ellerinde gösterildiği birçok figür gösteriliyor. Fakat bunların resmi olarak gerçekten de tarihi bulgular arasında yer aldığını resmi olarak gösteren kaynaklara ulaşamadığımız için acaba mitolojik anlatımlarda mı geçiyor, sonradan mı resimlendirilmiş, emin olamadığımız için konumuz içerisinde yayınlamak istemedik bu resimleri. Fakat internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Belki de gerçekten de tarihi eserler arasında vardır. Biz denk gelmemişizdir. Birçok mitolojide kozalağa işte inancın tohumları diyebiliriz. Eğer bu kozalak hayat ağacından koparılıyorsa o zaman ki bunun tarihi Rölyef olarak bu gerçekten de var. Hayat ağacından kozalak koparan figür. Bu gerçek olduğu için hayat ağacından koparılan bu kozalak acaba hayat ağacı değil, bu da inanç ağacı, inanç ağacından koparılan kozalak mı diye düşündüğümüzde de bu hayat ağacı dediğimiz, soy ağacı dediğimiz ağacın aslında soy ağacı değil, inançla alakalı bir ağaç olduğu, yani din ağacı, inanç ağacı olduğu konusunda yüksek oranla dini temsil eden, inancı temsil eden bir ağaç olduğunu düşünmekteyiz bu nedenle. Biraz kafamızı toparlayıp ondan sonra anlatacak düzeye geldik. Yorulduk belki de biraz, bilemiyorum. Affınıza sığınıyoruz. Şu anda eksik bir anlatımımız kaldı mı diye düşünüyorum ama dediğimiz gibi zannedersek bir eksiğimiz de kalmamış. Evet, öksü otuyla temsil edilmesi gerçekten başarılı bir sembolizm ve öksü otunun yeni bir dal oluşturması, daldan koparılan kozalak, bu kozalağın Vatikan'da ve mitolojilerde bulunması, bunun dinin tohumları olduğunu bize gösteriyor. Bu da sonuç itibariyle hayat ağacı dediğimiz ağacın inanç ağacı olabileceğini aslının bu konunun tekrar araştırılıp düşünülmesi gerektiğini paylaşmış olalım. Kesinlikle böyledir demiyoruz ama yüksek oranla böyle görülüyor. Araştırmaya muhtaç konular ve bu konuları araştırmaya ve yeni bilgiler oluşturup büyük resmin eksik parçalarını tamamladıkça da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.